Herkese merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. GTA Vice City'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son bu bir tane film yıldızı mı ne vardı? Geri zekalı kadın. Onu alırken ölmüştüm etmiştim. Ben o görevi yaptım. Şimdi sıradaki görevden D deposundan devam edelim. Bakalım neler dönüyor bu film stüdyolarında, neler gidiyor. Hep birlikte görelim. Hemen göreve giriyorum bakalım. Evet.
How's filming going, Steve?
Well, Candy is a natural. And that new girl, she's insatiable.
Ha, bir de bu kadını aldık işte.
She went through half the cast and crew before I even took a light reading.
Bu kadını da alıp öyle gittik, öyle söyleyeyim.
Anyway, hey, tomorrow we're going on location to shoot the boat scenes. And
Boat scenes? What boat scenes?
the fishermen are in the throes of passion when the giant shark comes in.
What'd I say about the giant shark?
Oğlum neler yapıyorsunuz siz ya?
I said, no giant shark, all right?
Allah cezanızı versin ya.
Just keep the cameras pointed at the poontang.
Okay. Hey, Tommy, you guys got to try, right?
You get those flyers printed up?
Yeah, but nobody's going to let us distribute those things. I mean, they're just too, they're
Bak bak, Allah kahretmesin sizi.
You don't worry about that.
unimaginative, man.
I've got my own ideas for distribution.
Okay. Hey, Candy, in my trailer.
Ne yapacağız şimdi? Oo, burada bot varmış, bir dakika. Haydi buradan gidilmiyor. Yanlış yerden girdik. Koş bakalım. Tommy'ye bak, Tommy'ye. Tommy. Ayda, hatırladım ben bu görevi ya. Evet. Bak şurada bir yer var. Ya da şuradan başlayalım ilk. İlk şurada bir yer var. Evet, şuradakini görelim. Nerede? Evet, aşağı. Heh. Buraya kadar. Şöyle dönüş. Artık görevler aşırı zorlaştı, onu söyleyeyim. Heh. Gel, ops. Böyle böyle gideceğiz. Film, gerizekalı film mekanı. Manyak film. Nerede mavi? Burada. Güzel. Şu an film stüdyosu çalışıyor gibisinden broşür dağıtıyoruz gördüğünüz gibi.
Burada bir yer var. Şurayı da alalım. Heh, şurada. Bunu da al. Heh. Denize dağıt işte. Denizden millet görsün, ne diyeyim yani. Evet. Ha, burada gördüm. At, polis karakolunun üstüne dahi at yani. Bravo. Yalnız iyi yer tutturduk. Kolay görevmiş. Zor bir görev değil. Eh be. Aha aha. Allah. Heh. Aha. Kaldı burada. Dur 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 dur. Çok kötü oldu bu. Buradan dönelim biraz. Dur. Böyle yavaş yavaş dönelim. Bu çok kötü oldu ya. Gerçekten. Heh. Araya koyulur mu arkadaşım bu? Çok kötü bir nokta ya. Eyvah, düşüyor düşüyor düşüyor. Mavi nerede? Heh, burada. Bunu da al. Tamam, şuraya doğru dön. Güzel. Çok iyi gittik. Hop, bitti. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Hemen onu şuraya, tam yolun ortasına hatta indirelim. Patlatalım yolun ortasına. Tamam. Yine abicim. Tamam, güzel. Tamam. Güzel. 2000 dolara kolay bir görevde hallettik, bitti. Hemen kaydımızı alalım şuraya. Bu görevi de halletmiş olduk. Şimdi gidelim. Sıradaki görevimiz neymiş onu görelim. Şu telefon görevini yapmadık. Onu da bir ara yaparız. Hemen gidelim bakalım neler dönüyor gene. Lan ne oluyor?
Okay, what's the problem now?
Ya siz nasıl bir insanlarsınız ya?
After his close encounter with the Nympho invaders, our hero finds himself unable to think of anything but this huge phallic mountain.
Allah cezanızı versin sizin be.
And that's when I want to do the scene with the vat of mashed potatoes, but then we,
I don't give a crap about that!
Just keep going, keep going. You mentioned something about some legal problem on the phone.
Oh, yeah. Congressman Alex Shrub has jumped on the pre-election bandwagon.
Kafayı yemişler ya. Harbi kafayı yemişler.
He's going after the Puritan vote. Rumors are he's going to support measures to restrict, shall we say, the more fleshy aspects of this nation's great entertainment industry.
Oh yeah. Mm-hmm. Oh yeah, okay, all right.
Great.
Okay.
Candy, you know Shrub.
Okay, Candy.
You guys get up to
Okay, Candy Bar.
Oh, yeah.
anything kinky?
Okay. Uh-huh.
Oh, yeah.
All right there.
Oh, yeah.
Okay.
<laughs> Yes.
All right.
Ya Allah cezanızı versin sizin lan.
Yes. Yes.
Pislikler sizi. Püh Allah.
Oh.
Püh.
Please tell me you got that.
Oh.
Was that part of the, was she talking to?
Cezanızı verecek Allah. Bu ne ya?
Hey, I can never tell.
Oh.
Anyway, you're probably best following her after the shoot. See if she'll lead you to their new love nest.
Allah kahretmesin ya. Bu ne ya?
You got a camera?
Yeah, get him a camera.
Geçmek de istemiyorum. Ne olacak devamında görmek istiyorum yani. Heh, iyi bitti bari. Ya siz ne pisliksiniz ya. Heh, kendicim sen ne yapıyorsun burada kendi? Ha? Değil, dur. Burada bir araba var. Haydi biz kendiyi mi takip edeceğiz? Dur hemen çekelim şurada bir fotoğraf. Hop. Gençler bir çıkın be. Ezilirsiniz böyle. Ya kendi neyin peşindesin? Ya Allah Allah. Bizi gene antin kuntin şeylerle uğraştırıyorlar işte böyle. Takip edelim bakalım ne olacak. Takip peşindeyiz. Nereye dönüyorsun? Sağ mı sol mu? Hı, bir polisimiz eksikti.
Merakla bekliyorum. Çünkü çok uzun zaman oldu arkadaşlar. GTA Vice'de evet çekiyorum uzun süredir ama ben bunun hikayesini oynamayalı çok uzun süre oldu. O yüzden ne olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Merakla bekliyorum. Malibu'ya mı gitti? Hayda. Oo, iş adamına suikast.
Hey.
İş adamına suikast düzenliyoruz.
Candy, could you call me Martha?
Oh, Alex. <laughs> I mean Martha. Whatever you say.
Şimdi hemen şu binanın tepesine. Nereden çıkacağız buraya? Buradan giriş yok. Yan bina mı yoksa? Değil. Oğlum bu binaya giriş nereden yapacağız biz? Buraya bir türlü giriş yapmamız lazım. Bir dakika, arkadan mı giriş var? Böyle dönelim. Arkadan giriş vardır inşallah. Yoksa ben nasıl yapacağım bunu? Dur bakayım, şuradan bir merdiven gördüm. Buradan yok. Buradan mı var? Bakayım. Aa, burada gizli paket varmış bu arada. Onu da bulduğumuz iyi oldu. Yo. Aa, buraya nereden girdim ben ya? Abi buradan nereye çıkacağız? De buraya çıkalım bakalım. Ha, yoruldu zaten. Buradan kapı var. Tamam. Çabuk çık, çabuk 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 çabuk. Çık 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 çık. İşimiz gücümüz adamlarla şey yapmak, şantaj kurmak, şey yapmak. Ha, buradan fotoğraf çekeceğiz. Bak bak.
Martha, someone's watching. <laughs> How kinky.
You, give me that camera.
Hemen koştur koştur aşağı in şimdi. Ateş ediyorlar zaten.
Oğlum siz kime ateş ediyorsunuz? Wow! Oo! Bir anda çıktılar sahneye. Aga be. Lan birden çıktılar bunlar. Ben anlayamadım bile, orada olduklarını bilseydim zaten öyle aşağı atlamazdım.
You better brace yourself.
Ayda.
Okay, old man, okay.
Hop gençler, bizim adamlar neredesiniz? Neyse biz göreve girelim hemen. Beklemeyeceğim tabii ki, hemen geçeceğim aynı yeri. Şurada araba var. Büyük ihtimalle o arabayı almamı istiyor. Aa, helikopteri almamı istiyor. O biz arabayla takip etmiştik. Helikopter sürelim. İyi. Şimdi şuraya bir konalım. Heh. Hop, kal böyle. Vay Tom'im benim be. Hadi bindin mi arabaya? Hadi bindin. Ya araba çık şimdi bak. Ayda. Oyunun bir bug'a girmediği kalmıştı. İyi. Helikopterle takip edeceğiz. Yapacak bir şey yok yani. Daha rahat takip ederiz hem. Binaların üstünden falan daha hızlı giderim. O karadan gitsin, biz de oradan gidelim. Bak bak bak, polis molis dinlemiyorlar ya. Harbiden polis falan dinlemiyorlar yani. Bak. Ya sen nasıl bir adamsın? Nasıl sürücüsün ya? Oraya çarpıyorsun, buraya çarpıyorsun. Senin süreceğin arabaya yani. Bak şimdi bak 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 bak, kamyon döndürüyor sanki. Yuh! Yuh! Bak. Allah kahretmesin seni ya. Hiç yoktan beni ateş ettireceğiniz ya bana. Tamam. Geldik sayılır zaten, bir şey kalmadı.
Tamam, buraya girecek zaten o. Bize şu bahçeye gireriz. Tamam. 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 Gir içeri.
Hey.
Candy, could you call me Martha?
Oh, Alex. <laughs> I mean Martha. Whatever you say.
Hadi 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 hadi. Bu binanın şurasına konalım. Kal burada. Ha, böyle kal. Tamam. Hadi bakalım. Yalnız elimizde hiç silah yok. Yazarız birazdan silah hilesini. Çık üst kata kadar. Haydi yürü yukarı. Lan. Takılınca da amma aşağı düşüyor. Heh. Biraz daha yaklaş şöyle.
Martha, someone's watching. <laughs> How kinky.
Tamam. Oha. Tamam. Şimdi silahlarımızı alalım. Yavaş ineceğim.
You, give me that camera.
Yavaş ineceğim. Böyle bodozlama girmek yok. Burada da yok. Böyle bodozlama giremem. Burada varlar. Bakayım. Yok kimse. Ama bir altta olabilirler. Bakayım şöyle. Yok. Güzel. Öleceğim. Silah çok kötü. Bu daha iyi. Öl be. Oh. Oo. Bin çabuk. Bin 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 bin. Polis peşimizde. Bin. 5 aranmamız var. Bindik bindik kaçtık kaçtık yoksa olay çok büyük. Tamam. Bundan sonrası bizde. Evet. Hızlıca film stüdyosuna. Helikopterler falan gelmeden. Ulan kendi neler açtın başımıza, ne işler açtın ya.
Neyse ki ucuz yırttık arkadaşlar. Oo bak. Wow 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 wow. İn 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 in. Öleceğim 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 öleceğim. Bitir şu görevi ya. Oo. Abim ne manyak bunlar ya. Oo, şifreyi yazmasam kesin ölmüştüm arkadaşlar. %100 ölmüştüm ya. Gerçekten. Şuradan kaydımızı alalım. Ve burada kalalım. Gerçekten zor görevdi. Şöyle, şöyle manzarayla. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Gerçekten çok zor görevdi yani. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.